I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. İzmir'de ikinci montajımızı yaptık. Giriş yerimi şöyle gösteriyorum. Şırıngayı tüpümüzü şöyle koydum. Arabamız Crafter. Birazdan tecrübeye çıkacağız. Arabadan neler hissettiğini bize tek tek izah edecek. Gaz pedalına yüklenmeden, özür dilerim Crafter dedim, Ducato'ymuş. Birazdan tecrübede neler hissettiğini bize tek tek söyleyecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Ee, kardeşim Mustafa'nın arabayı montajı yaptım. Arabada neler hissediyor, arabamız kaç yaşında, ne marka bize tek tek söyleyecek. Mustafa merhaba.
Merhabalar.
Benim güzel kardeşim. Evet, e, top sende, herkes duyacak. Arabadan ne istiyorsun? Bize tek tek söylersen seviniriz.
Şimdi araba iki bin on altı Ducato.
Tamam.
Ee, daha önce yani şu an ilk defa kullandım arabayı.
Hı hı.
E, tabii devamlı kullandığımız araba olduğu için ister istemez hissediyorsun yani olayı.
Tabii. Tabii.
O da nedir? Daha önce atıyorum bu gaz pedalına bir iki santim basıyorsam şu an dokunuyorum gibi bir şey yani.
Benim bir tabirim vardır. Bir iş kadar mı? Gaz pedalı.
Gibi.
<laughs> Evet.
Aynen öyle.
Tamam.
Yani terliğimi üst, şu an terlikle kullanıyorum arabayı bir de.
Çok güzel. Hı hı.
Terliğimi üstüne bıraksam araba kendi gidecek gibi duruyor yani.
Tamam efendim. Çok güzel.
Düşme yapmıyor. Ayağımı belli bir, e, rolantide ayağımı gazdan çekiyorum. Araba akıyor.
Kendi akışkanlığı izin veriyor.
Dokunduktan sonra aynı rolanti hızında, e, devam ediyor, gidiyor araba.
Kendi devrini kendi toparlamış oluyor.
Aynen öyle.
Evet,
Rahatlama var mı? İnanılmaz bir rahatlama var. Onu hissediyorsunuz.
tamam efendim. Çok güzel.
E, başka da dediğim gibi memnun muyuz? Evet, şu an arabanın gidişinden, devrine alışından memnunuz.
Tamam. Ben de bir ben de bir iki dakika toparlayayım. Ee, dizel benzinli vereceği gazı veya gazlı vereceği gazı şoför dengeleyemediği için gaz verir. Bu sistemde vereceğim mevcut havayı vakum altında tutarak verdiğin gaz payını takviye sağlar. Bir nevi hazır lokomotife kompresörle hava basmış oluyorum. Siz de devrini neden o gazı yakalamış oluyorsunuz? O gaz pedalına fazla yüklenmeden devrini yakaladığınız için ve siz devrini aynı gazla yakalarsanız ve istediğiniz torku da ayağınızın ucunda elde ederseniz arabaya gaz verir misiniz? Normalinde.
Vermeyiz tabii.
E, o zaman yüzde on sekizi ben size baştan yakıt tasarrufu olarak sağlarım. Çünkü bu sistem yüzde on sekizi ben veririm. Kullanmanıza göre yüzde otuzu geçer efendim. Çünkü vereceğiniz gazın miktarı çok komik gazla alt devirlerde tork artışını bariz vaziyette hissediyorsunuz.
Aynen hissediyoruz, evet.
Mustafa abicim son düşüncelerini alayım.
Vallahi son düşüncelerim, şu an araba hala hani bir yandan da test ediyorum arabayı.
Tamam.
Ee, memnuniyet ilk gaza bastığımız anda başlıyor yani.
Tamam, çok güzel, çok güzel, çok teşekkür ederim. O zaman o zaman I E M S ailesine hoş geldin diyorum Mustafa.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.